Athena Gökhan ile Farah Zeynep Abdullah, aşk mı, iş mi, P R mı? Athena'nın asi çocuğu Gökhan Özoğuz, on üç yıllık evliliğini bitirdikten sonra soluğu Farah Zeynep Abdullah'ın yanında aldı. Ama hemen aşk dedikodusu yapmayın çünkü onlar sadece film çekiyorlar. Günaydın Aşkım filmi mi? Yoksa Günaydın Aşkım ilişkisi mi? Londra sokaklarında el ele görüntülenmeseler de yan yana yürüdüler diye aşk manşetleri atıldı. Gökhan yalanladı, Farah yalanladı ama Birsen Altuntaş dedi ki, evet, birlikte film çekiyorlar. Filmimizin adı Günaydın Aşkım. Yönetmen koltuğunda Çare Vila Lostuvalı, senaryo ise bizzat Farah'tan. Hikaye, bir kadının yüzünü değiştirmek zorunda kalması. Hmm, sanki imaj tazeleyen ünlülere küçük bir gönderme var gibi. Sonuç, aşk yok, proje var. Ama olur da filmde gerçekten bir aşk yaşanırsa, biz demiştik deme hakkımızı saklı tutuyoruz. Ne düşünüyorsun? Yorumlara yaz, dedikodu eğlenceli başlasın.